Evet, merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Şu anda size bir etiket siparişi verirken nelere dikkat etmemiz gerekiyor o konuda bahsedeceğim. Yani diyelim bir markanız var, tişört yapıyorsunuz, bayan giyim, erkek giyim, takım elbise yapıyor olabilirsiniz. E, etiket yaptıracaksınız. E, etiket siparişi vermeden önce nelere karar vermeniz gerekiyor bu konuda bilgi vermek istiyorum. Öncelikle yapacağınız etiket tabii çizimin hazır olması gerekiyor. Gördüğünüz gibi bu şekilde şöyle çizimlerin hazır olması gerekiyor. E, tabii çizimleri etiket ölçüsüne uygun yapmanız gerekiyor öncelikle. Bir de etiketin katlama şekline daha sonra karar vermeniz gerekiyor. Katlama şekli olarak şuna biz kenar katlama diyoruz. Yani etiketi şöyle gösterirsek eğer yanlarında şöyle bir katlanmış kısım var. Biz buna kenar katlamalı etiket diyoruz. Bunlar genellikle tişörtlerde falan kullanılıyor. İşte elbiselerde kullanılır. Kenar katlamalı. Örnek olarak şöyle gösterelim. Tekrar. Yani kenarlardan yaklaşık yedi milimetre kadar katlama payı bırakılıyor bunlarda. Şöyle gösterelim ki anlaşılsın. Bunda kenar katlama diyoruz. Ölçü verirken bu kenar katlama payını katılmıyor. Yani sadece şu kısmın ölçüsü veriliyor. iki santim, pardon. beş santim. beş santime üç santim gibi. Bunlara kenar katlamalı etiketler diyoruz. Ayrıca sıcak kesim etiketler dediğimiz şöyle etiketler var. Bunlarda kenar katlama falan yok. Dikkat ederseniz şöyle. Bunlar da genellikle dışarıdan takılan etiketler. Yani e, boxer'larda kullanılabiliyor, tişörtlerde arka taraftan kullanılıyor, montlarda ya da işte tişörtlerin yan kenarlarında kullanılabiliyor. Bunlara sıcak kesim etiketler diyoruz. Evet, üçüncü katlama şeklimiz şu aşamada önemli olan orta katlamalı etiketler. Gördüğünüz gibi bir etiket tasarımınız var ve ortadan katlanıyor. Şöyle oluyor. Bu şekilde şu dikiş payı burada kalmış oluyor. Burada önemli olan bu orta katlama etiketlerde yapacağınız çizimin, dikkat ederseniz çizim şöyle olduğunu farz edin. Katlandığı zaman şuradan dikildiğini farz edin. Bu şekildeyken arka tarafını çevirdiğiniz zaman bakın nasıl görünüyor. Ya da bunu şöyle çevirdiğiniz zaman farklı, böyle çevirdiğiniz zaman farklı. O nedenle bu yazının yönü önemli. Yani Şöyle düşünelim. Orta katlama etiket katladığımız zaman görünen kısım bu ise arka tarafını çevrildiği zaman nasıl görünmesi? Yazı soldan sağa mı, sağdan sola mı gibi o yönü de önemli. Yani yapacağınız çizimde orta katlamalarda bu da önemli. Orta katlamalarda şu dikiş payı yine yedi milim civarında bırakılıyor. Fakat bu yedi milim bazı orta katlamalarda dikkat ederseniz e, dikim kısmının dokuma kısmı farklıdır. İncedir yani bu. Biz buna dikim payı diyoruz. Ama dikim payının normal etiket gibi olan şekli var. Biz buna atkı satenli, atkı satenli dikiş payı diyoruz. O nedenle yapacağım, vereceğiniz siparişte e, öncelikle etiketin çizimi hazır olması gerekiyor. Daha sonra katlama şekline karar vermeniz gerekiyor. Orta kat, kenar katlamalı mı, sıcak kesim mi, orta katlamalı mı diye bu şekilde. Yani mesela şöyle bir orta katlamalı mı gibi. Dikkat ederseniz burada bir marka var. Fakat arka tarafta marka yok. Bu yazış şekli de önemli. Sağdan sola mı, soldan sağa mı? Çünkü orta katlamalarda bu yön çok önemli, fark ediyor. Evet, biz bunlara katlama şekilleri ile etiketleri ayırmış oluyoruz. Yine etiket siparişine karar vermedeki önemli konulardan ölçü meselesi kaça kaç olacak? Ee, sıcak kesim, normal sıcak kesimde zaten dikdörtgen şeklinde bir ölçü vermeniz gerekiyor. Orta katlamalıda da dikdörtgen şeklinde bir ölçü veriyorsunuz. Fakat ölçü verirken bu katlama payını eklemiyorsunuz. Yani üçe diyelim üç santim beş santim bir etiket diyorsanız eğer şu kısım hariç, yani yedi milim kısımları hariç tutmuş oluyorsunuz. Sadece görünen kısmının ölçüsünü veriyorsunuz. Orta katlamalı etikette ölçü verirken ise verirken ise orta katlamalı etiketi şu şekilde ölçü, açık olarak ölçü veriyorsunuz. Desen çizilmiş oluyor ve bunu orta katlamalı etiket diyoruz. Zaten katlandığı zaman bu şekilde görünmüş olacak. Yani ölçü verirken katlanmış hali ile genellikle ölçü vermiyoruz. Açık hali ile ölçü veriyoruz. Fakat siz katlanmış haliyle ölçü verecekseniz eğer, diyelim etiketi bu şekilde çizdiniz, desiniz bu benim etiketimin katlanmış halinin ölçüsü. Diyelim bir buçuğa bir buçuk. Evet, demek ki normalde bu ölçü açık olduğu zaman bir buçuğa üç santim olacak. Katlanmış hali bir buçuğa bir buçuk ise eğer, Açık hali bir buçuğa üç santim. Fakat yine dikkat etmemiz gereken bir şey, bu ölçü verirken dikiş payını katmıyoruz. Karışık olmasın diye. Görünen kısmının, yani şu şekilde görünen kısmının ölçüsünü veriyoruz. üçe üç diyoruz. Katlanmış hali bir buçuğa bir buçuk oluyor. Dikiş payı hariç dikiş payları her zaman yine yaklaşık olarak yedi milim gibi ekleniyor. Fakat özel durumlarda bazen yedi milim değil de bir santim, yani on milimetre olsun denebiliyor. O zaman ona göre dikkate alınıp on milimetre yapılabiliyor dikiş payları. Sizin dikeceğiniz yere göre, kullanacağınız yere göre bunu belirlemeniz gerekiyor. Evet. Evet. Kısaca tekrar edeyim. Sıcak kesim, kenar katlamalı ve orta katlamalı etiketler diyoruz. Bu etiketlerde bir de renk meselesi var. Genellikle renk olarak etiketlerde e, altı renge kadar kullanılıyor. Fakat piyasada normalde sekiz renk kadar yapabiliyoruz normalde. Fakat sekiz renk çok istenilen bir renk adedi değil. Çünkü makineler zor çalışıyor. Mesela şu yaklaşık sekiz renkli bir etiket. Basit gibi geliyor ama çünkü sekiz renk olduğu için biraz zor bir etiket. Evet, renk sayısı olarak. Desen olarak arkadaşlar normal fotoğraf gibi desen bile yapılabilir. Şu şekilde gördüğünüz gibi. Bir de etiket sipariş verirken dikkat etmemiz gereken şeylerden bir tanesi renk meselesi. Görünen renk diyelim biz buna. Genellikle renk verirken e, zemin artı, yani zemin rengi, zemin artı şöyle diyelim, zemin artı altın gibi diyoruz. İki renk olmuş oluyor bizim için bu. Zemin artı altın rengi. Ee, mesela zemin artı yine sarı renk diyoruz. Fakat beyaz, zemin beyaz, yazı sarı diyoruz. Zemin gri, pardon bej rengi, fakat yazı işte bordo diyoruz. Burada önemli dikkat etmemiz gereken konulardan bir tanesi, iki renk karışımında asıl renkler değişiyor aslında. Tam istenilen renk olmayabiliyor. Mesela farklı bir renk çıkıyor biraz renk tonundan dolayı. Örnek, diyelim siz sipariş veriyorsunuz, çiziminizi yaptınız, dediniz zemin beyaz olacak. Şu etikette zemin beyaz, yazısı da fuşya rengi. Fakat bu yazı dikkat, bu işte dikkat ederseniz yazının e, iki renk karıştığı için etiketlerde zemin beyaz, yazı fuşya. Fakat siparişte daha doğrusu zemin beyaz, yazı fuşya. Fakat gerçekte sonuçta zemin rengi hafif böyle fuşya ile beyazın karışımsı bir hal almış oluyor. Direkt saf beyaz olmuyor bu durumda.
Ya da şurada diyelim, dikkat ederseniz örnek vereyim size. İki aynı desen bir etiket, aynı desen. Fakat dokuma şekillerinden dolayı renkler, zemin rengi farklı dikkat ederseniz. Aynı etiket, aynı desen aslında, fakat kullanılan renk dokuma şeklinden dolayı renk bunda hafif grimsi olabiliyor zemin rengi. Bunda daha beyaz olabiliyor. O nedenle renk, zemin rengini tam olarak ne istediğinizi netleştirmeniz gerekiyor. Eğer tam beyaz istiyorsanız onlarda ekstra bir durum oluyor. E, double dediğimiz bir olay yapılabiliyor. Ya da makine değişikliğine göre renk ayarlamasına dikkat etmek gerekiyor. O nedenle zemin rengi ne karar verirken dikkat etmeniz lazım. Mesela burada da aynı şekilde zemin tam beyaz değil, grimsi. Evet, şimdilik bunlar katlama şekilleri dedik. Evet, kısaca tekrar edeyim. Sipariş vermeden önce çiziminiz hazır olması gerekiyor. Katlama şekline göre çizim olması gerekiyor. İşte orta katlamalı ise dikkat ederseniz iki taraflı olacak gibi ya da buradaki gibi orta katlamada yön nasıl olacak ona göre çizim yapılmış gerekiyor, yapılmış olması gerekiyor. Daha sonra ölçü ve katlama şekline karar veriyorsunuz. Sıcak kesim, orta katlama, pardon sıcak kesim, kenar katlama ve orta katlama mı diye. Ee, <clears throat> bununla beraber en son olarak da ver, sipariş esnasında belirtmeniz gereken konu adet meselesi. Çünkü adet fiyatı çok etkiliyor. Ortalama işte beş bin adet sipariş verilmesi gerekiyor. Etiket başına beş bin adet. Fakat normalde bin adet de yapılabilir. Fakat tabii bin adet yapılırsa fiyatı yükselmiş oluyor. Çünkü normal şartlarda bunun e, makineye girmesi için öncelikle bir hazırlık aşaması sizin gönderdiğiniz desenler çizim J P E G olarak gönderiyorsunuz resimleri. Gönderdiğiniz J P E G olarak resimler daha sonra makine formatına çevirip tasarımcı arkadaş tarafından tekrar makineye giriliyor. Onda bir zaman alıyor. Bir başlama maliyeti var o nedenle. Evet arkadaşlar, sipariş, etiket sipariş vermeden önce dikkat edilmesi gereken konular hakkında bilgi vermiş oldum. Teşekkürler. Çok sağ olun.